Arkadaşlar, Mermerabi ile Bedwars'ın bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz demek isterdim. Fakat e, bu bir bilgilendirme videosu olacak. E, şimdi bilenleriniz de vardır, bilmeyenler arkadaşlar için e, Discord sunucumuzu e, niyeti iyi olmayan bir arkadaş diyelim. E, bir adminimizin hesabını çalarak e, sunucudaki herkese attı. E, Bu videoyu da işte o sebepten çektim. Başlığında, başlıktan da anlayacağınız üzere kötü haber olarak. Ee, tabii geri gelmenizi bekliyoruz. Bunlar bizi yıldıramaz inşallah. Daha güçlü, daha büyüyerek e, toparlanacağız. Yani sonuçta da iyi düşünmek istiyorum yani. E, ayette de mesela Allah şey buyuruyor. Hmm, diyor ki, savaş hoşunuza gitmediği halde size farz kılındı. Olur ki bir şey sizin için hayırlıyken siz onu göremezsiniz. Yine olur ki bir şey sizin için kötüyken siz onu seversiniz. Allah bilir, siz bilemezsiniz diyor. Yani bunda da bir hayır vardır demek istiyorum. Sizin şer bildiğinizde hayır vardır diyor Allah. Hayır bildiğinizde şer vardır diyor. O şekilde. Ee, ama benim ümidim var. Ee, büyüyeceğimizi düşünüyorum daha da e, güçlenerek, hızlı bir şekilde. Ee, hepinize çok veriyorum. Yeni videolar yakında. Discord sunucumuzu bırakıyorum. Gelmeyi unutmayın. Tekrardan toparlayalım, büyüyelim. Ee, yeni güzel videolarda en kısa zamanda gelecek inşallah. Bu arada e, şunun müjdesini de verelim. Şubat ayında inşallah sıralamaya kasacağız. Ee, Bedwars'ta birinci olarak e, tamamlamak istiyoruz Şubat ayını. O da e, ayrı bir müjdemiz olsun bu kötü haberin üstüne moral olarak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.